Dostluğumuza itimat eder misiniz?
Ne demek hünkârım? Ederiz elbette.
Peki. Gün gelir bize kızarsınız. Hata ettiğimizi düşünürsünüz. Yine de dostluğumuza itimat eder misiniz?
Hünkârım, kime dost olmak istersiniz en çok?
Allahu Teala Hazretlerine, Hazreti Muhammed Mustafa Hazretlerine sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Kur'an-ı Azimüşşan'a, sadıklara ve sıddıklara, muhsinlere dost olmak isterim. Bizi Allah'ın hakikatlerine çağıranlara dost olmak isterim.
Hünkârım, siz onlarla dost olmak isterken ben sizin dostluğunuza ihanet eder miyim?